Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şey oynuyoruz. Adım Among Us herhalde. Takımlara giremiyoruz. 5 kişilik girelim. Niye giremiyoruz? Çünkü doğru düzgün bir takım var mı diye bakıyorum. Bir bu var ya. Buna da giremiyoruz. Heh, girdik. Bu iyi. Kırmızıyı seçiyorlar hemen. Şşş diyor. Ben seçeceğim. Acaba katil kim? Bizim kaçma görevimiz var. Acaba ben US'ye basınca ne oluyor? Arkadaşlar katil olduğumuzu nasıl anlıyoruz? Ölmedim değil mi? Ne oldu? Lan. Lan diye biri mi var? He. Lan'a oy verdim herhalde. Hiçbir şey anlamadım. Lan'a oy vereceğim ya. Ben de oy verdim Lan'a. Oy vermeyenlerden biri herhalde. Yok. Hayır. Ben oyunu tam bilmiyorum ki. İlk oynayışım. Hadi başlasın. Çıkamıyoruz mu? Tablet yapmışsınız. Orta tuşuna basıyoruz, çalışmıyor. Oraya gittiğim gibi tırrrr diye ses çıktı. Bak buraya gittim. Vırrrr diye geldi. Ben korktum ya. Başladı değil mi? Bir adamın yanına gidip US'ye basayım. Ona basıncaymış. Birinin yanına gitmem lazım. Saklanıyor musun sen? Bu ne yapıyor orada? Acaba o mu katil? Yok, değil herhalde. Şimdi direkt maçı bitirebilirim.
Hadi. Hadi atılmayın. Tamam. Orange yani turuncu. Turuncuya katil diyorlar da turuncu ki. Ben de mi oy versem? Kırmızı çoğunlukla katil oluyor bence. Ayarlara bakalım bir. Bir değişiklikler yapalım. Diyeceğim de genel numara nasıl hiç değişiklik yapmıyor. Lan orange varmış lan orange. Ben kimi dediğimiz anlaşılıyor. Aa, birden fazla kişi diyebiliyoruz. Orange yollandı. Hadi. Bitti mi? Play again. Tekrar. Tekrar. Kazandım. Reklamdan çık. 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 3, 2, 1. Bitir işi. Bu rapim iyi. Rapti. Bitti. 4 kişi kaldık. Dur hemen kırmızı olmam lazım. Lan saniyesinde de yapmazsınız ya. Anam hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Maç başlatacağız şimdi. Birazcık bekleyiniz. Saygı duruşuna geçin. Korkma sönmez bu şafak. Okuldayken marş okunurken o mavi benim. Böyle korkma sönmez. Buradaki de yan. A, katil yeşil. Katil yeşil. Koyu yeşil katil. Katil koyu yeşil olması lazım galiba, çünkü kafasında şey bıçak izi çıktı. Şimdi koyu yeşil görüyorsunuz. Ondan kaçmam lazım. Ben koyu yeşil diyeceğim katile. Bakıyorum şu an. Ne yapacak? Bak gittiğimi sanıyor. Galiba öldürebilir. Ben yiyemiyorum. Koyu yeşil katil. Ya ne basıyorsun ya? Kimse ölmedi. Bak ölmedi. Koyu yeşil katil. Ben yok diyemiyorum da çünkü kimse ölmedi. Koyu yeşil. Green. Green. Ama koyu koyu nasıl diyeceğim? Neyse böyle yapalım. Tamam ben koyu yeşil diyeceğim. Koyu yeşil. İnşallah herkes koyu yeşil demiştir. Tamam. Ben onu dedim. Oha Adas YT çok fazla bilmiş. Adas YT YouTube anlamında. Kim yollandı? Adas YT mi?
US'ye basarsam ne olur? Uzaklaşayım. Ha, basarsam oyun iptal. Ben koyu yeşil diye düşünüyorum. Lan bırak peşimi. Niye bu hep buraya gidiyor? Gitti. 3. Dadat. Enerji. Acaba bakalım bu sefer kim olacak? Topuğa basınca atlıyoruz galiba. Ben şey ya yine koyu yeşil diye düşünüyorum. Adasiyeti. Ben koyu yeşil dediğim için o da bana mı diyecek ama adı Player. Bu nasıl bir isim? Şimdi inşallah herkes oyuncu demiştir. Beni diyen yoktu önceki maç. Beni beyaz demiş. Lan. Oğlum ben değilim. Ben katilsem de katil olduğumu bilmiyorum. Öyle söyleyeyim. Kim yollandı diye. Kuş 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 kuş. Kaçıyorum. Ben hala koyu yeşilim. Koyu yeşili düşünüyorum. Şimdi bu ne? Her şeyimi görüyor. Bakıyor ben neyim? Koyu yeşilim, koyu yeşilim. Dur ben hastanede kalacağım. Biri öldü galiba. Kaçıyorum. Lan lan bu öldürebilir. Tamam. Bitireceğim yine. Darat. Basamıyorum. Hakkım bitti. O bastı herhalde. Basabiliyor muyum? Hayır. Ben katilim. Ben diyecek. Hayır ben atıldım. Öldüm. Hayır. Hayır ya. Ne diyorlar? Yellow. Herkes sarı diyor. Sarı beni öldürdü. Sarıya sarıya gömçürün sarı. Yellow. Herkesin ortasında beni mi yiyorsun lan sen? Yellow. Herkes sarıya gömçürsün gençler. Sarı zaten bir kişiye gömçürebilir. Abi uç diyor. Nasıl uçayım oğlum? UC mi istiyorum PUBG'de? Hadi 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 lan. Hani bendim. Bak öldüm işte, oldu mu? Hadi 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 hadi. O da max.
Hadi la. Hadi oğlum. Hadi ama ya. Hadi. Aferin. Oy. Siz niye gidip kahverengini diyorsunuz? Ortalıkta görmediniz mi lan beni öldürdüğünü? Sarı gitti. Yürü git sarı, beni öldürdün. Şimdi ben ortalıkta gezeceğim herhalde ruh gibi. Öyle olacak. Böyle de durmayacak herhalde yani. Oyun o kadar berbat değil değil mi? Victory kazandık. Ya of, bu reklamda benim kafamın etini yedi ya. Yeter ama ha. Reklam yeter. Bir daha atalım. Bir daha. Gir. Giremiyorum. Niye giremiyorum? Buna gir. Girdim. Hoş geldim. Hoş geldim arkadaşlar. Hoş geldim. Siz de hoş geldiniz. Adımı bulamıyorlar şu an. Adımı arıyorlar. Oğlum adımı girsenize. Hadi adımı girin. Sakın maçı başlatma. Adım bulunmuyor. Lan adları bulunmuyor. Kimsenin adı yok. Adsız Cumhuriyeti'ne hoş geldiniz. Bugün Cumhuriyet kuruyoruz. Adımız yok. Evet. 15 saat. Oğlum gelen geçen giriyor da süre dolmadı mı? Herkes almış zaten. Bir mavi ile sarı kalmış. Onlar da kalsın. Fenerbahçe'yi sevmem ben. Yok sarı da gitti. Lan tam bakıyordum ya. Sustum. Acaba katil kim? İnşallah benimdir. İnşallah benim olur. Yıllar sonra yeşil. Ne oldu? Kafayı yedim. Yeşil kimdi? Ben neyim? Oğlum ben neyim? Mavi sevmem dedim, mavi. Hay ben bu işin içine diyeyim. O S'ye de başlat. Anam. O S'ye bas yeşil. Yeşil her şeyden kötü. Neyse. Hat desek şapkamızı da seçelim. Happy birthday olsun. Kral tacı yok mu? Yok. Pet diyelim. Petimiz yok. Skin yok. Game yok. Pet diyelim. Pet'ten böyle parti yapıyormuş gibi. Çiki daha, çiki daha, çiki daha, çiki daha, çiki daha, çiki daha. Sustum ya. Bu son el. Katil kim? Dı. Niye herkesin adı aynı? Allah Allah. Bakalım. Tam kendime bakıyordum ama ya. Anam. Red sarıyla şey öldü. Hadi yazın. Kim? Kim oğlum? İzle. Ya of, yeşil öldü yine atacak ki ya.
Oğlum doğru düzgün söyleyin kim işte ya. White diyor. Beyaz işte. Yapamıyorum ki. Kimseyi yapamıyorum. Ben öldüm mü? Lan ben kimim? Ben öldüm mü? Öldüysem öldüğümü söyleyeyim bari. Çık çık. Neyse arkadaşlar. Diyecektim ki buraya mı? Beyazın arkasında köpeği var. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.